Merhaba, Akıcı Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle kremalı tavuklu penne yapacağız. Kullanacağımız malzemeler: bir paket penne, 500 gram tavuk göğsü, bir paket krema 200 gram, tereyağımız var, bir yemek kaşığı kullanacağız. Burada baharatlarımız var. Kekik, pul biber, karabiber ve tuz var. Dekor için taze soğan, çeri domates ve kırmızı kapya biber kullanacağım. Makarnayı haşlamak için ocağa yarım tencere su koyacağız. Makarnanın yapışmaması için böyle kapta dökeceğim ben. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyacağız. Bir tatlı kaşığı da tuz atacağız. Lezzetli olması için. Suyumuzu kaynadığını gördüğünüzde makarnayı ekliyoruz. Makarnayı ekledikten sonra önce karıştırmamız gerekiyor birbirine yapışmaması için. Sonra bunu düzenli aralıklarla devam edeceğiz. Makarnamızı haşlamaya koyduktan sonra tekrar karıştırıyoruz. Daha sonra tavuklarımızı kesmeye başlıyoruz. Böyle açtık paketi. Aldık. Önce ortadan ikiye bölelim kalın olmaması için, daha iyi pişmesi için. Küp küp porsiyonlara ayırdık. Böyle önce jülyen kestik. Daha sonra yandan tekrar kestik. Böyle porsiyonlar. Tavuğun kendi kabına koyabilirsiniz kap pisletmemek için. Küp küp doğradığımız tavukları sotelemek için tavaya alacağız. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağına ihtiyacımız var. Ekliyorum. Tereyağımız biraz eridikten sonra tavuklarımızı ekleyeceğiz. Daha lezzetli olması için tereyağının yanmasını da, yani biraz yanmasını da bekleyebilirsiniz. Öyle daha da lezzetli çıkıyor. Bu erimesi yeterli. Şimdi tavuklarımı ekleyeceğim. Şöyle.
İyice kızarması için ilk döktüğüm zaman ellemiyorum. Çünkü mühürleme işlemi gibi iz çıkması gerekiyor tavuklarda. Daha lezzetli oluyor. Tavuklarımız pişerken makarnayı karıştırmayı da unutmuyoruz. Yoksa hamur gibi olur. Tavuklarımız biraz bekledikten sonra artık karıştırmaya başlayacağız. Böyle kızarmasını istiyoruz. Daha lezzetli oluyor tavuk kızardığı zaman. O yüzden ilk başta koyduğumuzda tavukları hiç ellememeniz gerekiyor. Yaklaşık 3-4 dakika. Kısmen pişti. Şimdi biraz da baharatlarla tatlanmasını istiyorum. Böyle pişmesini istiyorum. Baharatlarımın içerisinde bir yemek kaşığı kekik, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber var. Bunları ekliyorum. Şöyle. Ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. İyice harmanlanması için. Makarnamız hazır. Böyle bir görüntüsü oluyor. Yani makarnalar yukarıya çıkıyor haşlandığı zaman. Şimdi bunu süzgece alacağız. Süzdükten sonra tencereye koyuyoruz. Sos yapacağız. Onun için kenarda bekleyecek makarnamız. Sosumuz pişti. Yani hazır. Onun için şimdi kremayı ekleyeceğiz. Sosumuzu yapmak için. Kremanın tamamını boşaltıyorum. Böyle altını kısıyorum. Zaten tava sıcak olduğu için direkt kaynadı. Kaynadıktan sonra makarnamızı ekleyeceğiz içine. Bir kaşık yardımıyla döküyorum. Tamamını almadı. Aldığı kadarını koyuyorum. Artık sallamak yok. Kaşıkla karıştırıyorum. İyice karışana kadar böyle alt üst hareketler yapıyorum. Kremasını çok fazla çekmemesi için bir dakika karıştıktan sonra ocaktan alıyorum. Altını kapattım. Ocaktan alıyorum.
Makarnamız sunuma hazır. Şimdi sunum tabağına alacağım ve renk katacağız makarnamıza. Burada çeri domatesimiz var. Yağda kızarttık, patlat yani biraz yarı pişmiş hale getirdik. Halka doğranmış kırmızı kapya biberimiz var. Üzerine koyacağız. Ve taze soğanımız var. Onu da en son makarnamızın üzerine serpeceğiz. Makarnamızı sunum tabağına alıyoruz. Makarnamız sunuma hazır. Afiyet olsun.